Merhabalar, bugün sizlere bütçe açıkları hakkında yaptığımız araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Bütçe giderlerinin gelirlerinden büyük olması durumudur. Bütçe açıkları bütçe dönemi içinde ortaya çıkan beklenmedik harcama artışlarından kaynaklanabileceği gibi bütçeler dönem başına da açıkla bağlanmış olabilirler. Bütçe açığının kapatılması için devlet halktan, mali kurumlardan ya da dış ülkelerden borçlanma yoluna gidebilir. Ancak kamu bütçesinin birkaç yıl açık vermesi mümkün olabilir, hatta ekonomik teori açısından gerekli olabilir. Çünkü Keynes teorisine göre bütçe açıkları ve fazlaları ekonomik istikrarsızlığın önlemede kullanılabilecek başlıca araçlardan birisidir. Bir ekonomik istikrarsızlık durumunda denk bütçe uygulaması bu istikrarsızlığın daha da artmasına neden olabilir. Keynes modeline göre ekonominin bir duraksama içerisinde bulunduğu, yani işsizliğin arttığı, milli gelir düştü. Bu dönemlerde hükümetlerin açık bütçe politikası izleyerek toplam harcamaları arttırmaları gerekir. Bütçedeki açıklar devlet tahvili satışlarıyla halktan borçlanma, hazine bonosuyla Merkez Bankası'na borçlanma ya da Merkez Bankası'nın para basması yani emisyon gibi yollarla karşılanabilir. Ancak bu gibi yollarda finanse edilen kamu harcamalarının dozu iyi ayarlanmazsa ekonominin içinde bulunduğu durgunluktan aşırı bir enflasyona geçilebilir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.